Kızlar, bir ses geliyor. Bilmiyorum, bir ses geliyor. Eyvah, bu ne?
Yaptık nerede?
Eyvah. Ne oluyor ya? Ne oluyor kızlar? Bir şey oluyor.
Benim küçüğüm var.
Ay, Mira seni kaçırmasın. <laughs> Seni kaçırmasın Mira. <laughs> Hani güçlerin vardı Mira, bizi kurtar, bizi korusana. Sen kendin korkuyorsun. Bu ne be? İnanmıyorum, bu ne kızlar? Kapıyı siz mi açtınız? Nereden girmiş bu? <gasps> Bayıldı kızlar, bayılmışken bence kaçıp saklanalım bir yerlere.
Ben maça çalacağım.
Hayır hayır, gelin. Gelin gelin, bizi götürmesin. Babayı arayalım ondan sonra da gelin gelin. Gelin. Çabuk. Gelin. Şuraya saklanın, herkes buraya girsin, hadi gelin.
Anlat yapalım değil mi?
Hayır hayır. Hayır yapma işte, görmesin bizi.
Kızlar neredesiniz?
<gasps> Ah.
Ne oldu ya?
Az önce maskeli bir adam vardı.
Yok canım ya. Siz hayal mi görüyorsunuz?
Aa. Kızlar? Ne oluyor ya? Kızlar?
Bir şey yok ama.
Aa, Mira! Ne oldu sana? Kaçın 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 kaçın. Sana mı bulaştı? Ne yaptı? Seni mi ısırdı vampir gibi?
Allah Allah. Hani maskeli adam diyordun, küçücük çocuk var.
Az önce kocaman maskeli bir adam vardı.
Aa.
Eyvah!
Beni yiyecek bu.
Mira'nın kılığına girmiş herhalde. Ne oldu, ayağını mı vurdun?
Ayağına.
Mira.
Nerede?
Az önce sende maske yok muydu ya?
Ne oldu peki?
Bir şey vardı sende.
O gitti.
Ne vardı?
O gitti. Gene bana geldi.
Gitti mi?
Ne oldu? Hiçbir şey yok, ben kovaladım ya.
Gitti mi?
Oturun oturun, rahat olun. Ne yapıyorsunuz? Nerede?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Ya demin bir sürü maskeli geldi gitti.
Nereye?
Ben anlamıyorum ya.
Aa, aa, bir şeyler geldi yine.
Bu ne ya?
Maskeli
Kapıyı mı açık bıraktınız? Ne yaptınız?
geliyorlar.
İnanmıyorum ya.
Ay, ay, yapma, yapma. Kaç, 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 kaç.
Aa, iki kişi olmuşlar bunlar.
Bunlar birbirini yiyecek şimdi. Aha bunlar birbirini yiyor. Kaçın, kaçın, kaçın. İmdat, beni bırak.
Mira kendine dikkat et. Seni de yakalarlarsa sen de maskeli olursun Mira.
Ah.
Hayır Mira. İnanmıyorum, Mira'yı da kaybettik.
Gitti, kızlar kayboldu ya. Allah Allah.
Mira da bir anda kayboldu. Hepsi kayboluyor.
Ah.
<gasps> Ne oluyor ya?
Bunlar çoğalıyor gitgide.
Ya gittikçe çoğalıyorlar. Ne yapacağız ya? Baksana, inanmıyorum, şunlara bak.
Ben de ne yapacağız bunları?
Bir sürüler.
Aha geliyorlar.
Eyvah geliyorlar.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Eyvah.
İmdat.
Eyvah inanmıyorum. Ben, benden uzak dur.
Yapmayın.
Git buradan, git buradan. İnanmıyorum, beni de yakaladı.
Beni değil. Ay.
Yakaladılar seni de, ne yapacağım?
İmdat.
Tek başıma kaldım.